Selamlar millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizden gelenler serisiyle devam ediyoruz. İlk oyunumuz Big Bass Splash. iki bin beş yüz T L'den Max'tan farm girmiş. Bakalım ne ödeyecek. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel level iki verdi. Level iki candır. Daha fazla kanca da geldi. Abi hepsini verme ya. iki free spin güzel. Güzel olur. Başlıyor. Eğer hepsini verirse genelde ödeme yapmıyor. Kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Umarım ödersin Hasan amcacığım. Gel bakalım. Sizin de güzel kazançlarınız varsa yorumlara, güzel ilk Hasan'la başladık. Yorumlara Telegram'ı bıraktım. Oradan bana gönderebilirsiniz. Bekliyorum. Şöyle kelli felli kazançlar gönderin bakalım. yirmi beş bin Hasan'la devam ediyoruz. Hadi boş geçme. Şurayı bir toplasaydın ya. Of, otuz yedi var iki tane. Bir tane de yirmi beş vardı. Ama bence üç x'e gider. Gider. Geldi. Ufak olsa da hiç fark etmez. Şu anda üç x'e gitmek istiyoruz. elli binlik balığı kaçırma ya. Çok iyi balık atıyor çünkü bet değeri çok iyi. Güzel. Burayı da yakaladı. yetmiş beş bin. üç x'e gidiyor. Gel. Oy, üç x'e de rahatlattı. Harikasın, hem de güzel balıkları atıyor. seksen beş binle üç x'e bir tane daha verdi. on x'i görür ya. Abi görmezsen eşeksin bak. üç tane Hasan lazım. Hadi Hasan'ım bizi on x'e bir götür bakalım. Siz böyle güzel kazançlar elde ettikçe ben kendim kazanmış gibi seviniyorum. Bak şu yüz doksan beşle amına koyayım beş bin atılır mı ya? Farmladığı miktarı çıkarmıştır çoktan yani. Hadi. Bir daha geldi. Ay bir beş binden bırakır mısın ya? beş bine taktı kafayı adam. Gel. Şöyle güzel balıklar topla ya.
Son dört. Bir tane daha gelir ya. Gelirsin umarım. Bak bir taneyle on x'i kaçırırsa çok üzülürüm dedim ve geldi. Hala beş bin atmakta ısrarcı ama. Şaka gibi. Neyse hiç problem değil. on x'te umarım vurup kırıp parçalarsın. Haydi şimdi başlıyor on x. Şov yap be Hasan'ım. Hadi senden bekliyorum. Şuraya bak. Şu balıkların güzelliğine bak. Abicim. Neyse olur olur. yüz yetmiş beşi koydu. Güzel. Ne vurursa sensational artık. Gel bakalım. Şimdi bir daha. Hadi be. <clears throat> Şöyle güzel bir X at. Ay X diyorum. Şöyle güzel bir balık at ya. Heh, gönder bazukayı. Gönder yavrum. Güzel balık zamanı. Hepsini aç. Hepsini aç. Canını yerim senin. on ikiler havada uçuşuyor. Gel. Gel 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 gel. Buradan bir üç yüz gelir mi? dört yüz gelir lan. dört yüz yetmiş beşi koydu. Helal olsun. Geliyor. Geliyor. Milyona az kaldı. Milyona gidiyor. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Balıklara bak amına koyayım. Geldi. Geldi bir milyon. bir milyon yüz yirmi beş. Geldi. Vallahi helal olsun bak. Ayakta alkışlayacağım. Son bir hakkını ödemiş. Bak daha da geliyor. Daha da geliyor. beş yüz bin daha koydu. Mükemmelsin ya. Hasan amca şiir gibi. Gayet güzel abi. Son spinde de yüz yetmiş beşi verdi. Vallahi tebrik ederim. Hasan amca on x'e götürmüş ve hakkını da ödemiş. iki milyon yedi yüz bin. Tebrikler. Güle güle harca. Sweet Bonanza'dayız. iki yüz T L'den bu sefer. Bakalım ne verecek. Bu ara favori oyunum biliyorsunuz. Hadi yavrum be, iki x nedir? Şöyle güzel güzel at bakalım. Tek sembol ve bu x'lerle hiçbir yere varama-, varamayız yani.
Karpuz, muzu da ver. At bir çarpan. Harikasın. Olur. Güzel. Şimdi mavi. Üzüm gelsin. Çarpan at. At şuraya bir elli yüz x be. ikiyi görmek istemiyorum abi, şaka mısın? At şöyle güzel bir x.
Yummy.
Harikasın, taklaya bak. Şiir gibi şiir. Kalp geliyor. Kalp geliyor, on çarpanı attı. Morlar.
Great.
Of. Of diyorum, şuraya bir bak. beş bin dokuz yüz. X'ler ufak ufak ama geldi mi yüz kırk sekiz bebek gibi. Vallahi güzel oldu. Son spinlerde yaptı yine yapacağını. Gayet güzel abi. iki yüz T L'ye yüz altmış bin. Tebrik ediyorum. Bebek gibi almışsın. Şimdi Treasure Wild'dayız. bin T L'den bakalım burada ne gelecek. yirmi yedi bin kasa var. Hadi üçer beşer kasayı yolla bakalım. Çok boş geçiyorsun. Gel artık, güzel. Ekleme yaptı. otuz sekiz buçuk oldu. üç tane birden. Olur. Olur babacığım. Gönder gelsin. Sensational'lar başlasın. Hadi bir daha. Of, ekleme yapmaya devam ediyor. kırk iki, kırk iki buçuk oldu. üç tane daha. Yapıştır bir tanem be. Canını yerim senin. Gayet güzel abi. yüz yirmi yedi buçuk da buradan. İki tane daha. Vallahi tebrik ederim. Çok güzel kazanç olmuş. Buradan da seksen yedi. Of, son spin yine boş geçmiyor. Hem de ekleme yaptı. kırk sekiz buçuk oldu. Geldi buradan da yüz yirmi. Yok lan. Benim matematik bu kadar. doksan yedi. bin T L'ye dört yüz yirmi sekiz bin. Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Evet, Floating Dragon Hold and Spin'deyiz. iki T L'den bu sefer. Yüksekten uçuyoruz. Düşükten devam ediyoruz. Her türlü bet var. Sizin de güzel kazançlarınızı bekliyorum. Bak yorumlara detaylı bir şekilde yazdım. Telegram'a katılmayı unutmayın. Bu oyunu da çok bilmiyorum.
Ananı. Elmas geldi lan. Vallahi elmas geldi. dokuz bin dokuz yüz. on bin max win'i verdi. Süpersin ya. iki T L'ye on bin max win'i aldı. Çok hızlı oldu gelişti her şey. <laughs> Yakalayamadım. Gates of Olympus'tayız. Dedeye geldik. Bak bir yirmi beşten. Bakalım bu ne verecek. Dede seni hiç sevmiyorum. Mavi gelir. Ver sarıyı. Bol bol X at bakalım dedeciğim. Çalış biraz. Kolun çalışsın. Kaldır. Aferin. Mor. Bir sembol. Bir sembol daha sarı geldi. Güzel. X at bir daha dedem. Dedem bir çarpanı daha yolla. Yolla lan. Neyse güzel. Farmdan girdiği için her şey güzel şu an. Daha on spin var. altı x arttırman gerekiyor. Hadi. Ananı beş yüz x geldi ve yakaladı. Yüzükler. Harikasın lan. Vallahi süper oldu bu. Nerede patlama yapacak diye bekliyordum. Şimdi geldi beş yüz x. Hadi son dörtte bir değerlendir bakalım. Boş geçme. Güzel yüzük ver. Tüh be. Abi ne gelirse sensational buradan sonra. Gayet güzel. iki bin oldu şu an kazanç. bir yirmi beş farmdan bak. Daha ne? bir yirmi beş farmdan iki bin lira kazanmış. Tebrik ediyorum. beş yüz x çok boş geçti ama olsun. Evet, Sweet Bonanza'dayız. Bu sefer bir T L'den. Demin iki yüz liraydı. Burada ne verecek bakalım. Uzatmayla başlıyoruz. Maviler, karpuz da gelir. Güzel. At şu çarpanı. Şaka mısın be? Hadi bir tane. Ne oluyor abi hadi. Heh. Aç morları aferin. At bir çarpan daha, on beş geldi bebek gibi. yüz düştü lan. yüz düştü. Harikasın. bin dört yüz güzel.
Şimdi karpuz. Maviyi ver. Ah be. Neyse. Düş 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 düş. Hadi. Karpuz. Muzlar bak kaçtı. Tek sembolle kaçırmaktan nefret ediyorum. Arkadaşlar yorumlara detaylı bir şekilde bırakıyorum kazanılan yerleri ve Telegram kanalını. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destekleriniz